Merhaba arkadaşlar, Sağdan Sola İğne Oya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Şimdi size güzel bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Ee, modelime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi modelimize geçelim. Yazmam böyle çiçekli arkadaşlar. Ee, şöyle sarı ve e, böyle bu renk çiçeklerim var. Şimdi modelimize geçelim. Ben alt kısmını kendi e, yazmamın kendi renginden kullandım. E, yeşil, baş, farklı bir yeşil kullanmamak için kendi çağla yeşilini kullandım. Şimdi ilk başlarken şöyle e, bir tane zürafa yapıp içine geri dönüyorum. Buraya üç tane pırpır yapacağız. Şöyle böyle bu boyda pırpırlar yapıyoruz. İki tane daha yapıyorum. Evet, iki. Ve bu modeli ben yazmama yapıyorum arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Devam ettiğim için sizlere sanki yeni başlıyormuş gibi göstermek istiyorum. Şimdi yanındaki zürafama geçiş yapıyorum. Şöyle bir tane daha zürafa yapıyorum. Üçüncüye geri dönüyorum. Üçüncü zürafama şöyle böyle kenarından bir düğüm atıyorum. Ee, bu buradaki pırpırıma batarak bir köprü oluşturuyorum. Şöyle. Bunu biraz e, küçük yapacağız. Çok büyük olunca güzel olmuyor. Şöyle. Buraya bir tane küçük bir pırpır yapıyoruz. Şöyle. Bu boyda. Evet. Devam ediyoruz. Geri aynı zürafa yuvamıza geri batarak böyle burada bir pırpır, biraz böyle çok dar batmıyoruz. Pırpır yapmışız gibi görünmesi için yine iki tane daha pırpır yaparak buradaki gibi devam ediyoruz.
Böyle. Şimdi ara kısmında sekiz tane zürafa yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, iki, dört, altı, yedi, sekizinci zürafamıza da batıyoruz. sekizincinin içine geri dönüyoruz. Şimdi aradaki bu ıı, küçük dağlarımızı yapacağız. Şun, bu dağlarımızı yapacağız. Buraya da yine aynı şekilde e, bu yaptığımız e, çiçek için yaptığımız e, pırpırdan bir tık bunu şöyle çok az bir büyük yapıyoruz. Şöyle. Evet. Yaptık. Şimdi yine iki tane, bir, iki, üç tane zürafamızı yaptık. Üçüncüye geri dönüyoruz. Yine kenarından düğümümüzü attık. Bu pırpırımıza batarak buraya bir köprü oluşturuyoruz yine. Buraya üç tane pırpır yapıyoruz bu defa. Az önce bir tane yapmıştık. Oraya çiçeğimizi uygulayacağız. Bu aradaki dağ, e, dağ kısmı. Buraya üç tane pırpır yapıyoruz. Yine aynı. Buraya böyle yuvama iniş yaptım. Umarım görünüyordur. Anlaşılır olur. Şimdi buraya da yine iki tane pırpırımı yaparak devam ediyorum. Şöyle.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine ara kısmında sekiz tane e, zürafa yapıyoruz. sekizinciye geri dönüyoruz. Biz şimdi modelimizin üst kısmına geçelim. Biraz böyle yapayım ben birkaç tane zürafa. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ara kısmımızda sekizinciye döndüğümüz için yedi tane zürafa kalıyor. Böyle bir dağ, bir böyle e, çiçek yapacak yerimizi, bir dağımızı, bir çiçek yapacak yerimizi bu şekilde devam ediyor modelimizin alt kısmı. Şimdi üst kısmımıza geçelim. Şöyle yazmamın e, arka kısmını çeviriyorum. Evet arkadaşlar, modelimin yazmamın arka kısmından başlayacağım modelimi. Şöyle çevirdim. Şimdi buraya böyle ipimi koyuyorum. Parmağımla da tutuyorum. Bu yuvamızın içine batarak bir tane düğüm atıyorum buraya. Buraya orta boyda yedi tane pırpır yapacağız. Şöyle. Böyle bu boyda. Evet. iki üç dört Şöyle iğnem, iğnemle aynı boyda olmasını sağlıyorum pırpırlarımın. beş altı ve yedi. Evet. Şöyle elimle de düzeltiyorum modelimi. Evet, yedi tane pırpırımı yaptım. Ben isterseniz burada çevirebilirsiniz tekrar. Ben çevirmeden en son yaptığım pırpırın içine batarak düğüm atıyorum. Bir pırpırı boş bırakıyorum. Diğer pırpıra geçerek buralara yuva yapıyorum böyle. Şöyle ayarlıyorum.
Yani ne çok büyük, küçük de yapmayalım çünkü içine sık iğne ve pırpır yapacağımız için böyle yuva oluşturuyorum. Böyle. Yine bir tane boş bıraktım diğerine ve en sonuncuya da batarak yuvamı oluşturuyorum. Şöyle. Şimdi tekrar bu tarafını çeviriyorum. Aynı yönde olması için, e, yaptığım iplerimin aynı yönde olması için buraya geri pırpırımın içine batarak geri dönüyorum. Ve burada çift kat olmasını sağlıyorum yuvamın. Aynı pırpırımın içine batarak yine şöyle elimle tutuyorum ve sonuncuya da yine batıp şöyle, evet. Şimdi bu sefer çevirmiyorum. Tabii ben yazmamın düz yüzündeyim şu an. Ben böyle sağdan yapacağım için çevirme, artık çevirmiyorum. Şimdi buraya sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, böyle sık iğnelerimi yapıyorum. dört ve beş tane. Şimdi buraya beş tane de pırpır yapacağım. Şöyle. Bu boyda pırpırlar yapıyorum. Evet. Şöyle aynı boyda pırpırlarımı yapıyorum. üç. Ayarladıktan sonra sıkıştırıyorum. Şöyle bakın. dört. Aynı boyda olduğunu bilince şöyle beş. Pırpırımı yaptım. Şimdi kalan kısmımıza da beş tane daha sık iğnemi buraya yapacağım. bir, şöyle iki, üç, dört ve beş. Beşinci de tam sığdı. Şimdi diğer yuvama geçiş yapıyorum. Şöyle. Şöyle iyice elimle şöyle tutarak kenarından düğümümü atıyorum yine. Yine aynı şekilde arkadaşlar beş sık iğne, beş pırpır. Bu tarafına da beş sık iğne. Yine buraya da aynı şekilde yapalım. Ben de yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, ben diğerlerini de yaptım. Şimdi burada en son bu sondaki pırpırıma da batacağım. Şu an en sade haliyle. Evet. Şimdi buraya da battım. Burada ipimi kesiyorum artık. Evet. Burada bakın başlarken yaptığımız bu ipin üzerine de yaptığımız için çift kat üstüne yapmış gibi oluyoruz. Bunu da buradan kökünden kesiyorum. Evet. Şöyle elimle de düzeltiyorum. Evet arkadaşlar. Modelimin son hali böyle olacak. Ben e, bir de diğer rengimle de yapmıştım. Onu da göstereyim size. Bir de içinde böyle çok şöyle koyu bir yeşilim var. Onu da kullanmak istiyorum. O yeşilimden yoktu. Şimdi e, bu ikisini yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben böyle yakıştırdım. Yazmamın da çiçekleriyle uyumlu oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.